Bismillahirrahmanirrahim. Ey umum semavi kitaplar kendisini tasdik eden, ey fani insanları idamı ebediden kurtarıp teselli veren, ey kendi ismiyle çürümüş kemiklerin bile ihya edildiği, ey çıktığı vakit umum padişahlara ve umum ehli dine tek başıyla meydan okuyan, ey Cenab-ı Hakk'ın fakat kainatın Halık'ı itibariyle ve bütün mahlukatın Rabbı ünvanıyla memuru ve Resulü olan, ey yarı yeri ve nev beşerin beşte birini sesine karşı lebbeyk söylettiren, ey düsturlarını asırların cephesinde ve aktarın taşlarında nakşeden ve dehirlerin yüzlerinde payidar eden, ey dünya toplansa kendisini bir hükmünden geri çevirip pişman edemeyen, ey itminan ile, itimat ile davet eden, tebliğ eden, ey kimseden minnet almayan, ey hiçbir müşkülata karşı telaş etmeyen ve tereddütsüz olan, ey getirdiği ahkamı kemali samimiyet ve saffet ile herkesten evvel kendisi amel edip kabul ederek ilan eden, ey dünyanın fani müzeyyenatına tenezzül etmeyen, ey getirdiği dine herkesten ziyade itaat eden, ey Halık'ına karşı herkesten ziyade ibadet eden, ey menhiyata karşı herkesten ziyade takva sahibi, ey Sultanı Ezel ve Ebedin mübelliği ve elçisi, ey mabudu bil hakkın en halis abdi, ey kelam-ı ezelinin tercümanı, ey bütün kuvvetiyle, bütün hayatında mükerreren ve mütemadiyen fe'lem ennehu la ilahe illallah deyip vahdaniyeti ilan eden, Ey nurani bürhan-ı tevhid, sana Kur'an'ın ilk nuzulünden ta kıyamete kadar onu okuyan her bir okuyucunun okuduğu her bir kelimenin hava dalgalarının aynelerinde Rahman'ın izni ile temessül eden bütün kelimelerinin bütün harfleri adedince salatu selam olsun. Ya Resulallah, her bir şey lisan-ı hal ile olduğu gibi lisan-ı kalide olsaydı, "Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah" diyecekleri kat'i olduğundan, biz de sizin şu mezkûr âli sıfatlarınızdan dolayı sana hadsiz salatlar ve selamlar olsun ya Resulallah demeye bir arzuyu içimizde coşar bulduk. İşte bu sebepten de bizler de nurlardan aldığımız bu dersimizi bütün mümin ve müminat hesabına bir şefaatçi gibi zikrederek sana salatu selamlar ile arzu takdim ediyoruz. Yani selamımızla sana tecdidi biat, memuriyetini kabul, getirdiğin kanunlarına itaat ve evamirine teslim, taarruzumuzdan selamet bulacağınızı ifade ediyor ve salatımızla da senin bize ettiğin iyiliğe karşı biz mukabele edemediğimizi, belki Halık'ımızın hazine-i rahmetinden hadsiz rahmetler sana gelmesini niyaz ile şükranımızı izhar ediyoruz. Ey şefkatli Resul ve ey refetli Nebi! Bu dersi arz etmekte kusur etmiş isek, kusurumuzun affı için yine o güzeller güzeli Evsaf-ı Muhammediye'yi aleyhissalatü vesselam şefaatçi ederek biz de sizin o azim ve pederane şefkatinizden, büyük refetinizden, âli himmetinizden ve kemali merhametinizden bizleri affetmenizi, kendinize ümmet olarak kabul etmenizi ve şefaat-ı uzmanızdan bizleri de hissedar etmenizi istirham ediyoruz. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Resulallah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Habiballah.
Elf elfi salatin ve elf elfi selamin aleyke ya emine vahyillah. Elf elfi salatin ve elf elfi selamin aleyke ya nebiyallah. Elf elfi salatin ve elf elfi selamin aleyke ya hayra halkillah. Elf elfi salatin ve elf elfi selamin aleyke ya şefiallah. Ve ma medehtu Muhammedin bi makaleti velakin medehtu makaleti bi Muhammedin aleyhissalatu vesselam. Evet, şu salatu selamlar güzeldir. Fakat onu güzelleştiren, güzellerin güzeli olan evsaf-ı Muhammediyedir. Aleyhissalatu vesselam. Velhamdülillahi Rabbil alemin.